Artık çekecek misin? Evet arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars'ın üçüncü bölümünü çekeceğim. Bugün yanımda Hüseyin Ali olacak. Şimdi hemen davetimizi gönderiyoruz Hüseyin Ali'ye. Evet, inşallah kabul etti. Onu profilinde şöyle göstereceğiz. Öyle, onu da çağırabilirsiniz. Böyle bir kırk karakter. Şöyle göstereyim. En yüksek kupa Frank'in. Kenji'si, Mel'si var. Böyle güzel karakterleri var. altı bin kupaya kadar çıkabilmiş. Şimdi bugünkü ödüllerimizi alalım. Ondan sonra da arkadaşım Hüseyin Ali ile beraber maç yapmaya başlayacağız. Evet. Günlük pizzalarımızı alıyorum. Evet, aldık. Şimdi Hüseyin Ali ile maça girelim. Dur, Surge'ü seçelim arkadaşlar. Öğrendim Surge'le nasıl oynanıldığını. <coughs> Yükseltelim hatta bu Surge'ü, çok düşük arkadaşlar. Hüseyin Ali'yi de bekletmeyelim. Böyle son seviye kasamıyoruz ama şöyle bir aksesuar alalım. Hangisi daha iyidir? Bence şu daha iyi. Bunu aldım, kalkan. Kalkanı aldık ve hazıra basıyoruz. Hüseyin Ali ile oynayacağız. Hüseyin Ali de çok güzel bir oyuncudur. Sonra da başka kişiler de oyuna katılacak. Beraber beşe beş bir şeyler oynayacağız. Ne varsa. Botlar geldi bu maçta arkadaşlar. Şimdi beraber hemen şu botları yenelim Hüseyin Ali ile. Evet. Hemen yeniyoruz. Evet, şu yukarıdakilerimizi hızlıca kesiyoruz. Evet, Hüseyin Ali onları keserken ben de buradan Dynamike'a vurdum. Dynamike'ı öldürdük, tamam. Şimdi gidiyoruz Hüseyin Ali ile ortaya gidelim. Kalkalı bas, kalk, kalkan söyleyemiyorum. Evet, tamam. Hüseyin Ali orada birileriyle savaşırken ben de burada birileriyle savaşıyorum. Şunlara daldım. Hayır. Dondum. Biraz internet. Şimdi şunu hemen öldürüyoruz. Bazı yılını öldürdük. Şimdi. Evet, Hüseyin Ali orada vurdu. Maçını koydu. Biz bunlara daldık ve ben havada kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, tebriklerimizi gönderiyoruz Hüseyin Ali'ye. Ve devam ediyoruz. Evet, altıncı kademeye kadar kastık. Evet arkadaşlar, biz bunu onuncu kademe yapana kadar siz sıkılmayın diye onuncu kademeye kadar getiriyoruz. Bir bekleyin, biz geliyoruz. Arkadaşlar star hediyesi geldi. Hadi açıyorum. Bismillah. Zaten bizim şansımıza hiçbir şey çıkmıyor. Evet, ben hemen bunu on bin kupaya kasıp geliyorum.
Zaman oynuyorsun? Emir Kağıt çıkacaksın onun bile.
Evet, evet arkadaşlar, şimdi bunu da açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Bu arada arkadaşlar bunu sekizinci kademeye çoğalttım. sekizinci kademe. on, on olunca geliyorum hemen. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bunu onuncu kademeye kadar kastım. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ee, onuncu kademeye kadar kastık. Yanımdaki Zeynep arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldu şu ana kadar. Zeynep Su'nun da hemen şeyini gösteriyorum. Evet, Zeynep Su'nun böyle sekiz bin kupa. En fazla böyle bakın. Pardon, çıkalım. Evet, şimdi arkadaşlar bir maç daha gireceğiz onunla birlikte. Zeynep Savaşçı önerelim. Ay pardon.
Buzz Lightyear to the rescue!
Evet, bakalım Zeynep Su'nun neleri var. Tamam. Zeynep Su böyle düşük bir kademe seçsin. Çok zor çıkmasını istemiyorum. Şahsen oynayamıyor.
Adile gitmiyor değil mi Ece?
Şöyle. Tamam, Leon'da kalsın. Oynayalım.
İcat olmayınca ben
Evet. Şimdi hazır vermesini bekliyoruz ve maçımıza giriyoruz. onuncu kademeye kadar kastık. Bakalım devamında neler olacak. Hadi bak baş, bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi oynamayı oynuyoruz. Üçüncü bölüm olmayı unutmayınız. Lütfen abone olalım. Hemen şuradaki yükü alıyorum ben.
Parası.
O yukarıdaki yükleri alsın. Evet. Şunları. Şu aşamayı birazcık yükseltsek. Şöyle vursam. Allah. Tamam, Zeynep Su onu öldürür. Tamam, Zeynep Su boş ver onu bence. Tamam.
Süreci iki kuş para eve çarptı
Kaç biraz. Evet. Ben öldüm ya.
Lira yetiyor mu ki?
Video kapalıyken çok güzel oynuyorum.
Lira yiyorsunuz. Ee,
Evet, ben doğdum. Hemen şuradaki yükü al.
arkadaşım gönderiyor. Adil yedi yüz elli milyon Turay'a. Dersleri bir yükseldi çocuğun. Şu anda sınıfta sekiz kişi erkeklere kaldı.
Evet, ben beş yüküm, arkadaşımı bekleyebilirim. Aş
Seneye bence bu seneye de ortaokulları gidecekmiş.
Ölmeyeyim. Ben kaçtım, Zeynep Su yine aldı. Maalesef öldüm. Tamam, tekrar oyna. Yapacağız yapacağız. Bir maç oynayalım akşam, ondan sonra çıkacağım galiba. Bugünlük de böyle bu kadar olsun bence. Ya da bir maç daha baş eveyle meveyle gireriz. Hadi bakalım.
Çok faydasını gördü. Yani sana çok pahalı abi.
Evet, şimdi
Tamam.
Sandy, Ruffs, Clancy falan çıkmış. Evet, oynayalım. Arkadaşlar bu arada aşamalı başka bir şey kasmamı isteyen varsa söyleyebilir.
Seni ortaokul
Ee, Bu da benim abonem Zeynep Su. Onu da yanıma aldım. Hemen ortaya doğru gidelim. Şöyle Nani'yi keserim. Şöyle or patlattım maalesef. Sana bastım arkadaşlar. Zeynep Su öldü. Benim ölmemem lazım. Gelme Lili. Lili gelmeyin. İnşallah kimse gelmez buraya. Elleri uzaklaştırdım. Ben ortada kaldım. Ben öldüm. Zeynep Su geldi. Zeynep Su. Aa, onun da ismi Zeynep. Evet, onu öldürürsün Clancy bence. Yukarı doğru git. Hayır. Video kapalıyken çok güzel oynuyor. Tamam arkadaşlar, şimdi tek gireceğiz. Ee, videomuza katıldığı için Zeynep Su'ya da teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Zeynep Su. Evet, Zeynep Su gitti arkadaşlar. Şimdi öbür arkadaşlarım var. Şimdi tek başıma da gireceğim. Bakalım ne, neler olacak.
Dört vermiş.
Evet, şimdi girelim maçımıza.
Sübhaneke'nin Hüseyin Ali neden düşük almış? Sübhaneke'nin anlamını sormuşlar, bilememiş.
Evet, şimdi oynayalım.
Dört de aldı da beş nerede?
Evet, şimdi
Öğretmen de dedi çok katı dedi.
şurada Angelo'yu direkt gördüm. Şöyle gitmiş gibi yapacağım. Hemen buradan ters köşe yapıp onu öldürüyoruz. Şöyle ortaya koydum. Evet, izleyenimiz var. Selam olsun. Evet, buradan direkt kalkanı bastım. Hmm, hemen şunu öldürdüm. Yüklerini aldım. Hemen şuradan bro öldürüyoruz. Maalesef ölüyorum. Bıktım artık ben ölmekten. Orada kaçmam lazımdı. Benim suçumdu. Evet, altı kupamızı alıyoruz. Çıkalım. Evet arkadaşlar, bu videolukta bir tane de aşamalı oynayalım. Zeynep Su da gelsin. Aşamalı oynayalım. Evet. Aşamalı oynayalım bir tür. Neden olmuyor bilmiyorum. Aşamalı.
Evet, hazır ver. Hazır verelim. Evet, bir tane oynayacağız. Ödül avı. Ne seçsek? Seç bakalım. Ben burada Spike'ı da seçebilirim. Buzz'ı da seçebilirim. Spike'ı o seçti. O zaman ben de Edgar'ı seçiyorum.
Yeter! Hadi dışarı. Hüseyin! Kapat. Az önce söyledim ama sana.
Evet. Şimdi oynuyoruz. Tam bitiyor.
Hadi.
Evet, şimdi oynuyoruz. Edgar'ı aldık. Kazanabileceğimi düşünüyorum. Evet, bu birinci öldürdüğü kişi. Şuradan dolanıyorum. Hemen bunu da öldürüyorum. Tamam. Oradan atladım. Uzaklaştırdı Bibi beni. Bastım kalkanı.
Bak benim arkadaşım
Ben öldüm. Bir şey olmaz. beşe beş. Yeneceğimizi düşünüyorum bu maçı.
Abi. Bak benim arkadaşım ortaokul Aile Birliği Başkanlığı
Evet, Bibi'yi kesti Zeynep.
O gün beden dersi vardı. Tamam dedi, bu derse ben giriyorum. Bak.
Buradan bir kaçıyorum. Can bas, can dolduracağım. Zeynepler beni koruyor ve kazanıyoruz maçımızı. Şükür bir maç kazanabildik. Dört kişi öldürmüşüm. Yıldız oyuncu olmuşum. Tebriklerimi atıyorum Zeynep Su arkadaşıma. Ve bir maçta aşamalı oynamış olduk arkadaşlar. Evet, artık bitiriyorum. Görüşmek üzere.
Sevgili çevresi onlara
Görüşmek üzere arkadaşlar. Yine bekleriz. İzlemeyi unutmayın. Abone olun, like atın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.